Nasıl bir his?
Ne hissediyorsun? Zorlanıyorsun.
Becerisi, liderliği
Öncelikle kendi hastalığımda gördüm. Fleksör tendon kesisinin yapışma ve kontraktürünü engelle, engelleyen ya da ona yardımcı olan bir cihaz. Ee, cihazda cihaz hareketin devamlılığını sağlıyor. Çünkü ameliyattan sonra acı ve e, nasıl söyleyeyim yapışma, Kısıtlılık oluşuyor.
kısıtlılık oluşuyor.
O kısıtlılığı gidermek için yapılan bir cihaz. on beş dakika gibi cihazı çalıştırdığımızda parmağımızdaki yapışmayı yüzde altmışını, yüzde yetmişini düşürüyor. Günde iki kere, üç kere saat başı, yani doktor ne önerirse hareket olarak doktorun önerdiği şeye göre hareket ediyoruz. Düzgün, daha temiz, daha kullanışlı. Alttan.
Askerlik arkadaşım benim. Sana gelip sana vuramıyor. Tamam mı?
Birden fazla tendon kesisi varsa eğer onlarla ilgili, onlarla ilgili özellikle erken dönemde mobilizasyon sağlamak için.
Kendi rahatsızlığım var fleksör tendon kesisinden dolayı. Gizli bir kesiydi benimki. Ee, o yüzden ilk başta bilinemedi ve doktorlar hani ameliyatı biraz geç olduğu için yapışma ve geri kayma durumu oldu. Dört ameliyat geçirdim. Dört ameliyat sonucunda bir sonuca ulaşamadım çünkü fizik tedavi konusunda birazcık geç kalınıyordu ve yani ben de ameliyattan sonra yapmak istemiyordum acı ve şeye bağlı. Ee, biraz daha böyle devamlılığını sağlayamıyordum. İlk başlarda yapsam da devam etmek istemiyordum acıdan dolayı. Tabii devam, devamlılığını sağlaması için bir cihaz tasarlamayı düşündüm. Arkadaşlarımla bu konuyu tartıştık. Ee, nasıl yaparız, ne ederiz diye. Onlar dedi hani bu cihazı tasarlamamız hem senin için hem de gelecekteki diğer fleksör tendon hastaları için daha iyi bir şey olur dedi. Sonuç olur. Bu yaptığımın bana sağlık açısından katkısı şöyle bir durumu var. Kontraktür oluşumu oluyor. Fleksör tendon kendini çektiği için, kastığı için kontraktür oluşumu oluyor sabit tuttuğumuzda ve yapışma oluşuyor. Yapışmayı, yapışmayı engelliyor, kontraktürü de engelliyor. Kontraktürün zamanla Yani hareketle azalmasını sağlıyor. Bu da hareketin artıp ameliyatın yani operasyonun sonucunun artmasını sağlıyor. Evet, acıdan dolayı yap, yapmadığım, yapamadığım, yapmakta zorlandığım hareketi makina yani elbet durmaksızın yani şeyi kesmek, hareketi kesmeksizin yapıyor. Ee, biz otomatiğe çevirerek sistemini çarklı sistem ve motorlu sistem olarak kurarak amatörce bir cihaz tasarladık. Tabii bu cihaz geliştirilebilir. Yani ilerledikten sonra her türlü sonuca varılabilir. Ee, ameliyat olan parmağım değil de yanındaki parmağımın da hareketi kısıtlıydı. Çünkü kapatamıyordum. Onun da hareketi kısıtlanıyordu. Ben bu cihazı yapalı on gün falan oldu. on gündür kullanıyorum. Parmağımın ağrıları falan gitmeye başladığı zamanla en azından yani zamanla daha da iyi olacağını düşünüyorum. Onunla ilgilendiler. Ben daha çok mekanik, makineyi tasarlama kısmıyla ilgilendim. Yani fikir benim elim üzerinden çıkan bir fikir. Biz de, ben de bunu tasarlamayı düşündüm ve hem kendim hem de benim gibi ameliyat olup sonuca ulaşamayan birçok insan için sonuç elde etmesini sağladım.